Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vesveseler bölümüne geldik. Kitabımızın 1355. rivayeti. <clears throat> İbn Abbas radıyallahu anhuman rivayeti şöyle dedi. Câe raculun ilen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fekâle Ya Resulallah inne ahadena leyecidu fi nefsihi şey لأن يكون حمامة أحب إليه من أن يتكلم به فقال صلى الله عليه وسلم الله أكبر الحمد لله الذي رد أمره إلى الوسوسة. Bir adam, ey Allah'ın Resulü, bizden birisi bazen içinden hoş olmayan şeyler geçirmekte, yanıp kömür olması kişinin aklına gelen bu sözleri söylemesinden daha sevimlidir dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Ekber, iman işini vesveseye çeviren Allah'a hamdolsun. Hani bunun manası imanı sekteye uğratacak bir düşünceyi vesvese olarak bırakarak savmış oldu. Yani imanını muhafaza etti. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti, o şöyle demiştir. Kâle raculun ya Resulallah inna lenecidu fi enfusina eşyâe ma nuhibbu en netekelleme bihi ve inna lena ma tala'at aleyhi şems. Fekâle sallallahu aleyhi ve sellem lekad vecedtum zâlik kâlu na'am kâle zâke sarihul iman. Bir adam, ey Allah'ın Resulü, bizden birisi bazen içinden hoş olmayan şeyler geçirmekte, böyle şeyler düşünmektense güneşin üzerine doğmaması, güneşin üzerimize doğmaması hayırlıdır dedi. Bunun üzerine sallallahu aleyhi ve sellem gerçekten bunu hissetmekte misiniz diye sorunca sahabiler evet dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işte bu endişeniz imanın gerçek alametidir buyurdu. Ebu Hatim rahimullah şöyle demiştir. Müslümanın kalbine veya zihnine konuşması helal olmayan bir şey gelirse Allah'ın keyfiyeti veya buna benzer şeyler gibi ve bunu kalbinde sahih imanla çevirirse ve bunların hiçbirisine azmetmezse işte bu çevirmesi imandandır. Hatta sarih iman olur. Yoksa o gelen düşünceler imandan değildir. Hz. Ayşe annemizin rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. لَاَنْ يَدَعَ الشَّيْطَانُ اَنْ يَأْتِيَ أَحَدَكُمْ فَيَقُولُ لَنْ يَدَعَ الشَّيْطَانُ اَنْ يَأْتِيَ أَحَدَكُمْ فَيَقُولُ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ فَيَقُولُ اللّٰهُ فَيَقُولُ فَمَنْ خَلَقَكَ فَيَقُولُ اللّٰهُ فَيَقُولُ مَنْ خَلَقَ اللّٰهُ فَإِذَا حَسَّ أَحَدُكُمْ بِذَٰلِكَ فَلْيَقُلْ آمَنْتُ بِاللّٰهِ وَبِرُسُلِهِ.
Sizlere şeytan vesvese vermeyi asla terk etmez. Şeytan gökleri ve yeri kim yarattı der. Kişi Allah diye cevap verir. Şeytan der ki seni kim yarattı? Kişi Allah der. Şeytan Allah'ı kim yarattı der. Sizden birisi bunu hissederse şöyle desin: Allah'a ve peygamberlerine iman ettim. Yani şeytan önce normalden geliyor. Daha sonra Allah'ın zatına gelince kişi ne demeli? Allah ve peygamberlerine iman ettim. Allah'ın sevdiği kimselerle alakalı gelen rivayetler, Ebu Zer radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Kâle beyneme ene ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fil mescidi iz kâl unzur erfa'a raculin fil mescidi fi ayneyk. Unzur erfa'a raculin fil mescidi fi ayneyk fenazartu feiza raculun fi hulletin calisun yuhaddithu kavmen fekultu hâzâ. قال انظر أودع رجل في المسجد في عينيك. قال فنظرت فإذا ربيجل مسكين في ثوب له خلق. قلت هذا. قال النبي صلى الله عليه وسلم هذا خير عند الله يوم القيامة من قرار الأرض مثل هذا. Efendimiz Aleyhisselam'la birlikte mescitteyken Peygamber Efendimiz bana ey Ebu Zer, mescitte senin gözünle bakıldığında en üstün görünen adam kimdir? Bak bakalım dedi. Birileriyle konuşan yeni elbiseli bir adam gördüm ve budur dedim. Resulullah Aleyhisselam bu kez mescitte senin gözünle bakıldığında en düşük görünen adam kimdir? Bak bakalım buyurdu. Eski giysili miskin bir adamcağız gördüm. Budur dedim. Peygamber Efendimiz o fakir kıyamet gününde Allah katında diğerinin, yani yeni elbise giymiş adamın yeryüzü dolusunca adamından daha hayırlıdır buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Diğer rivayette ise nefsim elinde olan Allah'a yemin olsun ki şu eski kıyafetli kişi kıyamet günü Allah katında şunun gibi üzerinde kaftan bulunan kişi gibi yeryüzü dolusunca insandan daha üstündür. Diğer rivayette o adam kıyamet günü Allah katında üzerinde kaftan bulunan kişi gibi yeryüzü dolusunca insandan daha hayırlıdır buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizlere Peygamberimiz aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.